Herkese merhaba gezegen halkı. Beni özlediniz mi? Bence özlediniz. Çünkü ben sizi çok özledim. Önce uyarımızı yapalım. Eğer bu videoyu ders çalışırken izliyorsan lütfen daha sonra izlemek üzere videoyu kapat, yoksa uzay boşluğuna fırlatırsın biliyorsun. Evet, uzun bir süredir video atamıyordum. Story de atamıyordum. Belki beni Instagram'dan takip edenler bilir. It's Kemal Keskin diye bir Instagram hesabım da var. Oradan takip edenler, normalde çok fazla story atıyordum ama bu aralar hem story atamadım hem video atamadım. İşte birkaç tane video attım gene derecelerle anlatıyor falan ama çok fazla video çekecek enerjiyi kendimde bulamadım. Hani zaten o videoda da birazcık enerjim düşüktü. Siz de yorumlarda belirtmişsiniz. O yüzden hani sıralamalar açıklandıktan sonra koçluk kayıtlarımızda da birazcık artış oldu ve yoğunluk oldu arkadaşlar. O yoğunluk beni birazcık yordu. Psikolojik olarak yordu. Belki fiziksel olarak yormadı ama hani karşınızda enerjik bir Kemal abi olmayınca da tabii sizi motive edemiyorum haliyle. O yüzden de çok fazla video atmak istemedim. Ama bir anda bir enerji geldi ve şu anda gerçekten çok dinçim. İnşallah size de öyle gözüküyorumdur. Ve bu videoyu atmaya karar verdim. Bugünkü konumuz başlıktan anlayacağınız gibi açık lise üzerine olacak. Çünkü açık liseyle ilgili bazı sorularınız var. Açık liseye geçtikten sonra sizi neler bekliyor? Açık liseye geçmek avantajlı mı? Dezavantajları neler tarzında. Bu videoda bu konuya birlikte değinelim istedim arkadaşlar. Birazcık hızlı konuşuyor olabilirim. Ama en azından videoyu hızlandırmak zorunda kalmamış olursunuz. Evet, hiç vakit kaybetmeden geçiyorum açık lisenin faydalarına. Öncelikle arkadaşlar, açık liseye geçtiğiniz zaman 24 saat sizin oluyor. Yani dershaneye gitmiyorsanız eğer okula da gitmemiş oluyorsunuz ve 24 saat boyunca gününüzü planlayabiliyorsunuz. Şimdi 24 saat boyunca günü planlamak bazı öğrenciler için avantajlı, bazı öğrenciler için dezavantajlı. Neden avantajlı? Eğer iyi bir çalışma ritminiz varsa, sorumluluk sahibiyseniz, sabahları erken kalkabiliyorsanız ve kendinize güveniyorsanız avantajlı. Çünkü okula gidip zaman öldürmek yerine ya da bir özel okula gittiğiniz zaman size zorla bazı derslere sokuyorlar ve bu derslerde verim alamayabiliyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz, siz de yaşamışsınızdır bu durumu illaki de eğitim hayatınızda bir defa, en az bir defa olmak üzere. Hani açık liseye geçtiğiniz zaman böyle sıkıntılar olmuyor. Yazılı derdiniz çok fazla olmuyor. Açık lisenin yazıları çok daha basit oluyor. Veya işte proje ödevleriniz olmuyor. Öğretmenlerin triplerini çekmek zorunda kalmıyorsunuz. Bir sürü bir sürü bir sürü avantaj. Yani bazıları diyor ki açık liseye geçmek yerine bir temel liseye kaydolup yoklama sorununu ortadan kaldırıp istediğim zaman işte özel ders alabilirim tarzında da yaklaşabiliyor. Ama onda da genellikle öyle okullar çok fazla kaliteli olmuyor. Yani kaliteli olan okullar sizden okula devam etmenizi bekliyorlar. Kaliteli olmayan okullardan da o yönde bir fayda alamıyorsunuz ve bir yerde yine bir yazılı stresi çekiyorsunuz. Bir öğretmen kaprisi bir yerde çekebiliyorsunuz. Tabii ki bunu herkes için söylemiyorum. Çünkü okuldan okula değişebiliyor bu durum ve hani ben burada bir genelleme yapamam bununla ilgili. Ama ben sadece öğrencilerimden gördüklerim hakkında konuşuyorum. Ona göre yorumlar yapıyorum. Öğrencilerim de açık liseye geçenler içerisinde geçmeyenlere göre çok fazla bir ders çalışma ve soru çözüş artışı gördüm. Yani açık liseye geçmeyen öğrencilerde mesela günlük en az 6-7 saat okulda geçiyor ve bu okulda geçen süre eğer verimli değilse, ki devlet okullarına gidenlerde bu süre maalesef oldukça hani verimi düşük oluyor.
Diğerlerine göre çok daha az ders çalışabiliyorlar. Şimdi çok daha az ders çalışabiliyorlar ne demek? Yani şimdi mesela siz sabah 8'de kalkıp okula gidiyorsunuz ve atıyorum öğlen 2'de çıktınız diyelim okuldan veya işte 1'de veya işte tam gün gittiniz 4'te 5'te. O zaman o sürede evinde oturup sağlam bir şekilde ders çalışabilen bir Ahmet'ten, Leyla'dan, Ayşe'den çok daha geride kalmış oluyorsunuz. Çünkü o süre boyunca o çocuk, Ali, Ahmet, Mehmet neyse eksik olduğu derslerle ilgili veya konularla ilgili soru çözmüş oluyor. Ama siz belki okulda sırf öğretmeniniz o konudan başladığı için o konuyu dinlemek zorunda kalıyorsunuz ve belki o derste başka derse çalışmanıza da izin vermiyorlar ve siz bir şekilde orada kendinizi demoralize halde bulmuş oluyorsunuz. Çünkü siz o konuyu biliyorsunuz aslında ama sırf o müfredatta o konu var diye siz o konuyu dinlemek zorunda oluyorsunuz. Şimdi böyle durumlar yaşandığı zaman öğrenci demoralize olur. Yani her ne kadar bunu kendine kabul ettirmese de içten içe der ki ya ben bu konuyu dinleyeceğime şu anda gidip işte şu konuyu çözebilirdim, şu eksik olduğum konuyu halledebilirdim diyebilir. O yüzden arkadaşlar buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ama tabii ki bunun dezavantajları da yok mu? Var. Yani siz mesela atıyorum açık liseye geçip sonra her sabah çok geç kalkarsanız, evde oturup kendi başınıza ders çalışmazsanız veya işte ben işte kendi başıma konuları anlayamıyorum, bana birisinin anlatması lazımdı triplerine girerseniz verimsiz geçer. Bir yerden sonra etrafınızda kimseyi görmediğiniz için hani sizi motive edecek, aa insanlar çalışıyor, insanlar şu netleri yapıyor diyemediğiniz için demoralize olursunuz yine. Yani bu tamamen kişinin kendi karakteriyle alakalı. Bir insan eğer kendi kendini motive edebiliyorsa etrafında birilerini görmesine gerek olmaz ve bir şekilde ders çalışmaya devam eder. Ama siz eğer kendinizi motive edemezseniz okula gittiğinizde gördüğünüz insanlar ve onlarla yaptığınız konuşmalarda işte onların netlerini falan öğrendiğinizde motive olursunuz. Ama ben olsam, yani nacizane şu anda sınava hazırlanıyor olsaydım eğer açık liseye geçer ve özel ders alma yoluna giderdim. Yani mesela açık liseye geçip temel liseye gitmek yerine, ona para vermek yerine açık liseye geçip özel ders almak, ki özel dersi de böyle şey olarak almayın. Hani gidip böyle paket gibi alıyorlar ya, işte baştan başlayalım diyor hoca. Hani daha fazla özel ders verebilmek için. Bence öyle almayın. Gidin çalışın. Çalıştığınız konular içerisinde yanlış yaptığınız yerlere yönelik soruları çözdürerek özel ders alın. Yani bu şekilde özel ders aldığınız zaman zaten çözemediğiniz sorular sizin eksik olduğunuz yerler olmuş olur. Ve bu eksik olduğunuz yerleri zaten hoca çözerken size o eksik olduğunuz konuları da anlatmış olur ve bu şekilde hani takviye yapmış olursunuz. Diğer türlü yine bildiğiniz yerleri size anlatan biri olduğu zaman hem o verdiğiniz para boşa gider hem de zamanınız boşa gider. O yüzden arkadaşlar bunları iyi ayırt etmek gerekiyor. Yani siz açık liseye geçtiğiniz zaman evde kendi başınıza konuları çalışıp anlayabilirseniz eğer, ki bu günümüz şartlarında gayet mümkün. Çünkü YouTube'da bir sürü video var, işte çeşitli konu anlatım kitapları var, çözümlü sorular var, her kitabın artık kare kodlu çözümü var. Hani Bir şekilde konuyu anlayabilirsiniz bence. Konuyu anladığınızda da sorunu açtıktan sonra da siz kendi iç disiplininizi oturtup kendi kendinize bir program hazırlayıp ve bu programa günlük olarak uyabilecek misiniz? Bu önemli. Yani siz her sabah saat 7'de sanki okula gidiyormuş gibi o masanın başına kalkıp oturabilecek misiniz? Kendinize bu soruları sorun. Kendinize evde ders çalışırken ne kadar verim alabileceğinizi sorun. Kendinize etrafınızda birilerini görmeden ne kadar motive olabileceğinizi sorun. Ya da kendinize okula gittiğinizde okulda gerçekten verimli bir şekilde geçirebilip geçiremeyeceğinizi sorun. Konuşamadım. Yani bu sorular aslında sizin kararınıza yön versin. Çünkü bu birisine sorup ben açık liseye geçmeli miyim, geçmemeli miyim ya da bana soruyorsunuz, öğrencilerim de soruyor ama bu sorunun cevabı bende yok arkadaşlar. Bu sorunun cevabı aslında sizde. Siz kendinize doğru soruları sorup bu cevapları verip bir kağıda açık liseye geçmenin avantajlarını, bir kağıda da dezavantajlarını yazıp hangisinin daha ağır bastığını kendiniz bulmanız gerekiyor. Yani biliyorum çok fazla bir yönlendirme yapamamış oldum. Yani açık liseye geçin veya geçmeyin demedim tabii ki. Ama hani benim öğrencilerim içerisinde açık liseye geçenler bir tık daha fazla çalışıyor. Tabii ki hani fazla çalışan herkes daha mı başarılı oluyor? Onu bilemem. Yani genelde bende daha başarılı oldu ama bu kişiden kişiye yine değişir. Yani belki okulda geçirdiği zaman az çalışıyordur ama okulda çok iyi konu anlatıyorlardır ve o konu anlatılan hani yerler onda kalıcı bir etki bırakıyordur ve daha iyi yapmasını sağlıyordur sınavda. Onu bilemem tabii ki. Ama hep bunların hepsini göz önünde bulundurup ona göre bir karar verin. Ya inşallah doğru kararı verirsiniz. Şu anda açık lise başvuruları ne alemde hiçbir fikrim yok. Ya bu videoyu onu araştırmadan çektim. Bunun için de özür dilerim. Yani bu aralar çok fazla açık lise soruları gelince sanırım hala başvurular devam etti diye düşündüm. İnşallah başvurular hala devam ediyordur. Bu videoyu çekmek için geç kalmamışımdır. İnşallah video faydalı olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı lütfen unutmayın. Siz açık liseyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Onu da yorumlarda paylaşırsanız belki açık liseye geçen birileri vardır aranızda ve bu konudaki deneyimlerini bizimle paylaşmak ister. Onlar da bizim için önemli. Yorumlara bekliyoruz. İlerleyen videoda görüşmek üzere. Bundan sonra çok daha fazla içerik çekmeye çalışacağım. Bundan sonra Shorts'ta da içerik üreteceğim. Biliyorsunuz böyle kısa videolar da gelmiş YouTube'a. Belki her sabah o günaydın mesajlarını bundan sonra görüntülü bir şekilde yapıp alta uyananları o şekilde isteriz. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.